Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an aşırı ama aşırı mutlu olduğum bir güncelleme ile karşınızdayım. PK XD'ye görmüş olduğunuz gibi Tom güncellemesi geldi. Buna ben de inanamadım. Resmen aklım yerinden çıktı. Hadi güncellemeye sizlerle beraber bakalım. Hiç bakmadım. Ne olduğuna dair en ufak fikrim bile yok da Tom güncellemesi gelmiş. Acaba bizim sadık dostlarımızda Tom ve Angela oluyor mu? Hank'i de unutmayalım tabii. Ginger, ben. <laughs> Ben derken yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben diye bir köpek var. Tamamdır. Hadi bakalım. Aa, Crazy Run hala burada. Acaba kim bilir nasıl güncellemeler var diyeceğim de çıkartmalar gelmiş. Gölgelik ve tatlı su. Acaba kim bilir nasıl güncellemeler var. Bir robotun içine girelim. Robotun içindeki oyunlar değişmiş mi? Şuradan mı çıkıyorduk? Ay yo, artık çıkma yeri yok. Otomatik olarak çıkarmıyor bizi. Oo, bir robotun içine bakalım. Şuna bak, bir de asansör modunu kaldırmışlar. Bakalım. Fashion Store. XD Race. Fashion Store burada. Fashion Store'u başka bir videoda sizlere göstereceğim de. Çok güzel bir oyundur kendisi. Neyse Fashion Store'u başka bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Evet. Kim bilir nasıl güncellemeler var. Robot değişmiş. Tom güncellemesine resmen şaştım. Bir de YouTube'da görmüştüm bu videoyu. Ya bir kız bu güncellemenin olduğunu söyledi. Ben de demiştim ki ya kesin AI'dan yapmıştır. Kesin yapay zekadan yapmıştır dedim. Sonra ben bir PK XD'yi kontrol ettiğim dedim. Ve bir baktım güncelleme gerçekmiş arkadaşlar. Gerçekten inanamadım yani, şaşırdım. Çünkü ben de Tom oynayan birisiyim ve böyle bir şeye gerçekten aklım çok zor aldı. Ha, bir dakika, yeni ev gelmiş. Yeni eve de bir bakalım. Havuzlu mavuzlu ne güzel. Ön bahçede havuz varmış. Oo, böyle birden fazla katlı olan evleri severim arkadaşlar ben. Diğer odalara da bakalım ama. Aa. Burası çıkış mı? Ay yo, burası arka bahçe. Yo, arka bahçe de değil. He, burada bir kutu var. Alalım. Burası çok değişik ya. Arka bahçesi var resmen. Bir dakika, bu ışınlayıcı ev. Işınlayıcı ev. Dur. Diğer çıkışta şey olacak galiba arkadaşlar. Bakın şuradaki çıkışta galiba gerçekten bizi oraya götürüyor da. Uy, bu güncelleme, <coughs> ben bu güncellemeyi gerçekten sevdim diyeceğim de bu kapı nereye çıkıyor acaba? Ha, bu kapı bir yere çıkmıyormuş, tamam. Burada başka bir kapı var mı? Yok. Ay, güncelleme ne güzel ya. Ama neyse, evimize dönelim hadi.
Hadi dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım da rahatlayalım bir. Uy, ev ne güzel ya. Işınlayıcı bir de. Bir dakika, bir arkasına bakalım. E yo, arka bahçesi olsaydı direkt burada olurdu da. Neyse. Hadi bakalım köpeğimle biraz gezelim. Hav hav. Köpek. Oo! Artık şeye gitmek için bile köprü yaptırmışlar. Şurada bir tane mağaza var ya, mağaza mıdır nedir bilmiyorum da. Onu almak için artık köprüye ihtiyacımız var. Ve bu arada sizlere havuzda gizli bir geçit göstereceğim arkadaşlar. Bu PK XD havuzunda gizli bir geçit var. Bakın atladım havuza. Aa, burası da değişmiş. Oo, sandık var. Şunun adını unuttum. Şuradakinin adını unuttum da. Bir tane sandık var. Hop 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 çık. Bir tane sandık var burada. Açalım, ne çıkıyor? Ana, bu ne? Bu ne? Timsaha döndüm. Bir dakika, bu beni yiyecek mi? Üstüne de tıklayamıyorum. Dur. Çıkarmam lazım galiba. Yo, beni yemiyor. İyi, beni yemiyor da. Kuş olabiliyor muyum? Kuş olmak istiyorum. Ye bakalım. Aha, kuş oldum. Kuş oldum da zıplıyorum sadece. Oo! Aa, what? What? Nasıl? Bu güncelleme ne böyle ya? Arkadaşlar, hayatımdaki gördüğüm en iyi güncelleme resmen ya. Bir dakika, bu ne? Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar yavaşız? Aa, şu şeyin kafasında bir şey var da. Aa, yukarı çıkamıyorum. Heh, çıktım tamam. Ay, düştüm. Aa, bir dakika. Şaka. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aa, arkadaşlar bakın. Bir dakika. Nerede o? Bir dakika. Bir araçla gidelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Genelde hep böyle dümdüz gidiyoruz. Bir yol oluyor ya. Artık ışınlanarak gidiyoruz. Ya bu güncelleme ne böyle ya? Aşırı sevdim ya. Ya bu güncelleme ne ya? Gidip hemen PK XD'yi indirmeniz lazım. Aşırı iyi ya. Resmen aklım şaştı. Öf, bu güncelleme ne böyle ya? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom güncellemesini gördük. Aslında Tom'la pek bir alakası yok da ama yine de çok güzel bir güncellemeymiş. Ben aşırı muazzam bir sevgi yaşadım burada. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.